Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir hikayeyle karşınızdayız. Camın arkasından ailemi gördüm. Hepsi gelmişti. Kardeşim Can, ablam Selin ve yıllardır görmediğim için çökmüş görünen anne ve babam. Yedi yıldır eğitimim için başka bir ülkeye göçmüştüm. Burs kazandığım için okulumu bitirip ülkeme dönmeye karar vermiştim. O yedi yılda çok zorluk çektim. Bu zorluklar beni geliştirse de aileden uzakta, yabancı bir ülkede olmak çok zordu. Çünkü ben çok sosyal bir insandım. Oysa orada sadece birkaç arkadaş edinebilmiştim. Okuduğum bölüm ve edindiğim arkadaşlar sayesinde başka insanlarla da tanıştım. Hatta Nazlı adında benim gibi İranlı bir kızla tanıştım. O da orada okuyordu. Aynı dili konuştuğumuz ve birbirimizi anladığımız için ilişkimiz giderek yakınlaştı ve duygusal bir ilişkiye dönüştü. Ama tamamen özgür bir ülkede yaşamama rağmen kafamda bazı düşünceler vardı ve bunları aşamıyordum. Bu yüzden Nazlı'yla sorunlar yaşamaya başladık. Nazlı İranlı olsa da çocukluğundan beri o ülkede yaşadığı için tamamen onlara benzemişti. Sadece okumak için yurt dışına gelmiş olan benden çok farklıydı. Bu yüzden çok iyi giden ilişkim benim bazı hassasiyetlerim yüzünden bitti. Bundan sonra arkadaşlarım sanki benim hayat tarzımı değiştirmeye karar vermişti. Birlikte kızlı erkekli partilere gidiyorduk ve beni biraz daha özgür olmaya, bu konulara karşı bakış açımı değiştirmeye teşvik ediyorlardı. Ve bir dereceye kadar bu gerçekleşti. Sonuçta o ortamdaydım ve arkadaşlarım beni bir insan bir başkasıyla birlikte oluyorsa bu, onun sınırsız bir insan olduğu anlamına gelmez diye ikna etmişlerdi. Bu durum yabancı Julia adında başka bir kızla tanışmama sebep oldu. Ancak Julia ile ilişkim tamamen farklıydı. Daha samimi bir ilişkimiz vardı ve neredeyse ev arkadaşı gibiydik. Birlikte yaşıyorduk. Yine de Julia ile aramızda bir şey olmayacağından emindim. En azından çocuk sahibi olmak gibi. Ta ki Julia bir süre kendini kötü hissedip doktora gittiğimizde hamile olduğunu öğrenene kadar. Bu durum bütün kızlara karşı bakış açımın kötüleşmesine neden oldu. Uzun bir süre kimseyle ilişki kuramadım ve arkadaşlarımın söyledikleri bile beni etkilemiyordu artık. Yurt dışındayken artık kimseyle ilişkiye girmemeye karar verdim. Bütün kızları bir kenara bırakıp sadece derslerime ve işime odaklandım.
Arkadaşlarım hala moralimi düzeltmeye çalışsa da artık hiçbir kıza güvenemeyen şüpheci biri olmuştum. O ülkede uzun boylu, siyah saçlı ve kaşlı olmamdan dolayı tamamen farklı bir tip olarak görülüyordum ve oradaki kızlar benden daha çok etkileniyordu. Ama ben artık yalnız kalmaya karar vermiştim. Hatta birkaç kez terapiste bile gittim ama faydası olmadı. Çünkü terapist bile bana belki de çok fazla takılıyorsun diyordu ve kimsenin beni anlamadığını fark ettim. Oysa orada duygusal olarak çok büyük bir zarar görmüştüm. Sonunda okulum bitti ve en iyi notlarla diplomamı aldım. Orada çok iyi bir özgeçmiş de oluşturmuştum ve artık o yabancı ülkede kalmam için bir sebep kalmamıştı. Dönmeye karar verdiğimde ve bu haberi aileme verdiğimde en çok annem sevindi. Onun için ne kadar zor olduğunu biliyordum ama başarılı olacağımı bildiği için kabul etmişti. Ve sonunda ailemden o kadar uzun süre ayrı kaldıktan sonra dönmeye karar verdim. Onları bunca zaman sonra gördüğümde hepsine sarılmak için sabırsızlanıyordum. Gümrükten geçip diğer tarafa geçtiğimde annem ilk bana koşan oldu. Diğerlerinin elinde çiçekler vardı ve babam o kadar yaşlanmıştı ki beli bükülmüştü. O gece benim için en güzel geceydi. Aileni uzun bir aradan sonra kucaklamak en keyifli şeylerden biriydi ve bunu ancak ailesinden uzun süre ayrı kalanlar anlayabilirdi. Ve böylece kendi ülkeme geri döndüm. Her şey benim için farklı bir heyecan taşıyordu. Bir ikilem içindeydim. Bir yandan oranın sessizliğine alışmıştım. Diğer yandan şehrimin kalabalığını özlemiştim. Kardeşim lüks bir araba almıştı ve hep birlikte o arabayla baba evine gittik. O gece evde bir kutlama vardı ve tüm kardeşler bir araya gelmiştik. Eski günlerden konuşuyorduk ve ben de çocuklara hediyelerini veriyordum. İki erkek kardeşim ve ablam evlenmişti ve her birinin iki çocuğu vardı. Hepsi için hediyeler getirmiştim. Ablamın durumu pek iyi değildi. Kocası felç geçirmiş ve çalışamıyordu. Ben yurt dışındayken bile ona destek oluyordum. Şimdi onun yanında olmak beni rahatlatsa da o kadar yaşlanmış olmasına çok üzülüyordum. Oysa daha gençti. Buna rağmen ablamla eniştem arasındaki aşka imreniyordum. Bunca zorluğa rağmen hala birbirlerini seviyorlardı ve birbirlerine hiç saygısızlık veya sadakatsizlik etmemişlerdi. Ve belki de başarılı bir evlilik budur. Her şey para değildir ve belki para gerekli bir şeydir ama olmasa veya az olsa bile sevgi her şeyin yerini alabilir ve sabırla insan her şeye ulaşabilir. Artık çok geç olmuştu ve herkes evine gitti.
Ben de lise yıllarımın odasına döndüm. Hala eski hali gibiydi. Annem hiçbir şeyi değiştirmemişti ki anılar da onunla birlikte değişmesin. Gidip o kadar yıldan sonra kendi yatağımda uyudum. Garip bir hissi vardı ve o gece burada kendime nasıl bir gelecek kuracağımı düşünüyordum. Bir hastanede işe başlamayı planlıyordum. Bir yandan da evlenme yaşımın geldiğini biliyordum ama kimseye güvenemiyordum. Üstelik şimdi ailemin yanına geldiğim için annem kesinlikle bana birilerini tanıştırıp bir an önce evlenmem için ısrar edecekti. Ama ben en azından eşimi kendim seçmek istiyordum. Sadece mantığa dayalı geleneksel bir evlilik değil. Ablamın hayatını gördüğüm için ablam gibi sabırlı bir eş bulmayı ve kendimin de eniştem gibi vefalı ve eşini seven bir koca olmayı hayal ediyordum. Neyse, birkaç gün geçti ve kutlamalar bitti. Her şey normale döndü. Kendime ayrı bir ev tutmaya karar verdim. Bu yüzden araştırmaya başladım ve aynı sokakta bir ev buldum. Ailem benim bu tür koşullara alıştığımı bildikleri için ısrar etmediler ve ayrı bir eve çıkmama izin verdiler. Ev eşyalıydı. Bağımsız hayatıma başladım ve bir yandan da bir hastanede işe girdim. İşim zordu ama çok sevdiğim için her şeyi keyifle yapıyordum. Ayrıca bilgisayar gibi başka işleri de profesyonel olarak biliyordum ve birkaç işi aynı anda yapıyordum. Bu yüzden maddi durumum çok iyi hale gelmişti. Artık ben de kendime birini bulup tanışmayı düşünüyordum ve zamanla birbirimize uyum sağladığımızı anlarsak ilişkimizi resmileştirip evlenmek istiyordum. Ama insan asla aşkı arayamaz, doğru zamanda hayatınızdaki insan karşınıza çıkar. Bu yüzden birkaç ay geçti. Bir gün durumu hiç iyi olmayan yaşlı bir hasta geldi. Kalp rahatsızlığı vardı ve durumu hiç iyi değildi. Onu hayata döndürdüm. O sırada kızlarından birinin durumu kötüleşiyordu ve bir hemşireden o hanımı serumun altına almasını istedim. Odanın kapısından çıktığımda yaşlı olan bir kadın yanıma gelip konuşmaya başladı. Babaları olduğunu anladım. Durumun hepsini anlattım ve sonra o kızın durumuna bakmaya gittim. Beni görür görmez babasının durumunu sordu. Ben de durumu iyi dedim. Kızın yüzü istemsizce içime sinmişti ama durum uygun değildi. Bir yandan da evlilik aradığım için herkese aynı gözle baktığımı düşündüm. Yanlarında bir de genç bir adam vardı ve onun bu kızın mı yoksa diğer hanımın mı kocası olduğunu bilmiyordum. Babasının durumu nedeniyle bir süre burada kalacaklarını biliyordum. Bu yüzden acele etmedim ve o süre zarfında onları gözlemlemeye karar verdim.
O kızı beğenmemin sebeplerinden biri de başörtüsüydü. Yaşadığım ülkede çok fazla açık giyinen kız görmüştüm ve bu yüzden onlardan bıkmıştım. O tür insanlara güvenemeyeceğimi düşünüyordum. Bu yüzden açık giyinen ve bana yaklaşan her kızı reddettim. Tesettürlü bir kız arıyordum. İşte o hem tesettürlü, hem güzel, hem de çok edepli bir kızdı. Ertesi gün işe gittiğimde onları tekrar gördüm. Yine babalarının durumunu sordular. İyi olacağına ve iki gün sonra servise çıkacağına dair güvence verdim. Gözüm istemsizce sandalyede oturan kıza takıldı. Durumu hiç iyi değildi. Orada yanlarındaki adamın ablasının kocası olduğunu, onunsa bekar olduğunu anladım. Bu beni rahatlattı. Babaları taburcu edileceği gün ablasının yanına gidip telefon numarasını istedim. Konuşma tarzımdan amacımın ciddi olduğunu, kendilerini istemeye geleceğimi anlamıştı. Annesinin numarasını verdi ve babasının iyileştiği için tatlı bir gülümsemeyle teşekkür etti. Artık duygularımla oynanmasını istemediğim için her şeyin çabucak netleşmesini istiyordum. Bu yüzden asıl adı Bahar olan kızın numarasını istemedim. Annesinin numarasını aldıktan sonra ertesi gün annesini aradım ve kızıyla ilgilendiğimi, niyetimin ciddi olduğunu, izin verirlerse ailemle birlikte istemeye geleceğimi söyledim. Annesi çok iyi ve sakin bir kadındı. Sorun olmadığını ve önce Bahar'la dışarıda bir kez buluşup tanışabileceğimi, Bahar da bu evliliğe razı olursa ailemle birlikte istemeye gelebileceğimi söyledi. Aynı gün anne ve babamla Bahar hakkında konuştum. Ona nasıl bir kız olduğunu anlattım. Annem, yurt dışından gelmiş olmama rağmen nasıl tesettürlü bir kız aradığıma çok şaşırdı ama beni takdir etti. Ancak onlara tüm kızlara karşı bakış açımın nasıl değiştiğini ve Bahar'ın içime farklı bir şekilde sindiğini, Bahar'a karşı bile hala içimde biraz şüphe olduğunu söyleyemiyordum. Elif'in annesi olan Fatma Hanım'ın numarası verilince iki gün sonra Elif'le buluşup konuşmaya karar verdim. İlk başta çok çekingendi ama yavaş yavaş bana açıldı ve kendisinden bahsetti. Edebiyat bölümünü bitirmişti ve şu an çalışmıyordu. Benden beş yaş küçük olduğunu da öğrendim. Birbirimize kendimizden ve hayallerimizden bahsettikten sonra ona evlenmek ve birlikte güzel bir hayat kurmak istediğimi söyledim. Elif de olumlu yaklaştı ve benim eğitim için yurt dışına gidip sonra ülkeme dönüp insanlara hizmet etmemden etkilendiğini söyledi. İki hafta sonra ailemle birlikte istemeye gittik. Ailesi çok iyi ve sakin insanlardı.
Eniştesi Hakan benden birkaç yaş büyüktü ve ticaretle uğraşıyordu. Ablası Selin de iyi ve sakin bir kadındı. Anne ve babası da çok iyi insanlardı. Aile yapılarımız birbirine benziyordu. Nişanlandıktan sonra birbirimize daha çok ısındık ve daha fazla zaman geçirdik. Çok kısa sürede nişanlandık. O dönemde Elif'e olan sevgim daha da arttı. Elif'in aslında o kadar da sakin olmadığını, yerine göre neşeli ve yaramaz bir kız olduğunu fark ettim. Bu durum onu daha çok sevmemi sağladı. Elif'in ailesiyle de iyi anlaşıyordum. Eniştem Hakan'la da iyi geçiniyordum. Her ne kadar ona karşı tam olarak iyi duygular besleyemesem de dışarıdan kötü bir insan gibi görünmüyordu. Beni rahatsız eden tek şey Elif'e çok fazla ilgi göstermesiydi. Gerçi o, ben Elif'in babası gibiyim, onun küçüklüğünden beri yanında oldum diyordu. Ama Elif küçük bir kız çocuğu değil, yetişkin bir kadındı ve ben bu aşırı ilgiden hoşlanmıyordum. Bir gün Selin bizi evine davet etmişti. Hakan'ın küçük kız kardeşi Hülya da oradaydı. Benden on yaş küçüktü. Hakan gibi o da neşeli ve rahattı. O gün Hakan'ın ve ailesinin ne kadar samimi ve sıcakkanlı insanlar olduğunu anladım. Ama Elif'le olan bu samimiyet beni rahatsız ediyordu. Hatta birkaç kez Elif'e bu durumu söyledim. Ama o hassasiyetlerimin yersiz olduğunu ve beni şüpheci bulduğunu söyledi. Bu arada nişanlılık döneminde Elif, mesleğim yüzünden bana sitem etmeye başlamıştı. Birlikte hiç zaman geçiremiyoruz diyordu. Ona mesleğimi değiştirmenin bile zaman alacağını ve bu konuyu evlendikten sonra düşünebileceğimizi söyledim. Kısa süre sonra evlendik ve Elif için muhteşem bir düğün yaptık. O dönemde Hakan'a karşı olan hassasiyetim artmıştı. Bazen Hakan'ın beni kıskandığını hissediyordum. Evliliğimizin ilk ayıydı. Hakan ve Selin'i evimize davet etmiştik. O gece Hakan'ın sözleri yüzünden Elif'le ilk kavgamızı ettik. Hakan'ın Elif'e karşı çok sıcak davranması beni rahatsız ediyordu. O sırada Selin'in bu durumdan neden rahatsız olmadığını merak ediyordum. Hatta şüpheciliğim yüzünden Hakan'la Elif arasında bir şey olduğunu bile düşünmüştüm. Hakan ve Selin evden gittikten sonra bu konuyu Elif'le tartıştım. Elif, düşündüğüm gibi bir durum olmadığını, aralarında hiçbir şey olmadığını ve Hakan'ın sadece onu hala küçük bir çocuk olarak gördüğü için böyle davrandığını söyledi. Yine de aklım bu konuya takılmıştı. Ama artık bu düşüncelerimi dile getirmemeye karar verdim. Bunun evliliğimizi zedeleyeceğini düşünüyordum ve Elif'ten ayrılmak da istemiyordum. O olaydan sonra her şeyi daha dikkatli izlemeye başladım. Evliliğimizden bir ay geçmişti ve Elif hala mesleğime itiraz ediyordu.
Ben de mesleğimi değiştirmeye karar verdim. Belgelerim sayesinde iyi bir şirkette iş bulabilirdim. O arada ben nöbetteyken Selin'in evleri yakın olduğu için Elif oraya gidiyordu. Bu beni çok rahatsız ediyordu. Bu yüzden işimden ayrılmaya ve özel bir şirkette çalışmaya karar verdim. Böylece en azından geceleri evde olacaktım. İşimi değiştirdiğimde içim rahatlamıştı. En azından Elif gözümün önündeydi ve ne yaptığını biliyordum. Ama içimdeki şüpheden kurtulmam gerekiyordu. Hakan'ın olduğu ortamlarda sürekli onu izliyor, Elif'le arasında bir şey olup olmadığını anlamaya çalışıyordum. Bir partide Hakan'ın kız kardeşi Hülya da vardı. Hakan'a olan öfkemden dolayı ona bir ders vermeye karar verdim. Hülya da Hakan gibi çok rahat ve neşeli bir kızdı. O gün onunla iş hakkında konuşmaya başladım çünkü aynı meslekteydik. Hakan'a bir insanla samimi olmanın ne kadar rahatsız edici bir şey olduğunu göstermek için ona yakın davranmaya başladım. Hakan'ın yüzünün sürekli kızardığını ve Selin'e bir şeyler anlatmaya çalıştığını fark ettim. Bu durum Hakan'ı daha çok sinirlendirmek için Hülya'nın numarasını almamı sağladı. Elif'in bu durumdan ne kadar rahatsız olduğunu da fark etmiştim. Arabaya bindiğimizde ve yalnız kaldığımızda Elif sitem etmeye başladı. Hülya ile neden bu kadar samimi oldun diye sordu. O benim eltimin kız kardeşi ve bu kadar rahat olmanın bir anlamı yok diye devam etti. O an çok sinirlendim ve Elif'e ilk kez bağırdım. Hülya ile senin Hakan'la samimi olduğun sebeple samimi oldum dedim. Her seferinde aranızda bir şeyler olduğunu hissetmeme neden oluyorsun. Elif ise Hakan'ın sadece medeni bir insan olduğunu, ona karşı bir sorumluluk hissettiğini ve benim ona neden bu kadar hassas davrandığımı anlamadığını söyledi. Artık Elif'e cevap vermedim. Tartışmanın devam etmesini istemiyordum çünkü bunun benim şüphemden kaynaklandığını biliyordum. Bir yandan da Hakan'ı bu kadar kolay bırakmak istemiyordum. Başından beri ona karşı iyi hislerim yoktu. Şimdi ise onu hiç görmek istemiyordum. Bu yüzden intikam almak istiyordum. Elif'le birlikte olduğum sürece Hakan bir rakibim olduğunu hissetmeme neden oluyordu.
Bu durum Hülya ile buluşmama bile sebep oldu. Kendimden emindim ve Hülya ile aramda hiçbir şey olmayacağını biliyordum. Ama bunu sadece Hakan'ı rahatsız etmek için yapmıştım. O gün Hülya ile iş hakkında konuşurken Hakan onu aradı. O sırada Hülya'dan bana ben buradayım demesini istedim. Hakan bunu duyunca birkaç dakika sonra telefonuma hayatına dikkat etsen iyi edersin, her şey daha kötü olmadan şeklinde bir mesaj geldi. Elif de bu durumu öğrenmişti. Hatta bana küsüp ablasının evine gitti. Bu durum beni daha da üzdü. O gün yanlarına gidip bu işi bitirmeye, Hakan'dan şüphelendiğimi söylemeye karar verdim. Yanlarına gittiğimde Selin'in de bu durumdan rahatsız olduğunu hissettim. Konuşmaya başladım. Hakan Bey, Elif'le evlenmeden önce aranızda her ne olduysa o zamanlar geride kaldı. Artık Elif evli bir kadın ve onunla bu kadar samimi olmanız doğru değil. Eğer bu devam ederse ben de nasıl intikam alacağımı bilirim. Selin o ana kadar sessizdi ama artık içini dökmeye başladı ve şöyle dedi. Hakan belki de çok sadık bir adam olmayabilir ve ben de bugüne kadar ondan çok memnun kalmadım. Ama Elif'e böyle bir teklif yapmayacağını biliyorum. Eğer haddini aşarsa da eminim Elif onu durdurur ve buna izin vermez. Elif'in Selin'in söylediklerini onaylayıp onaylamadığını görmek için ona baktım. Gözlerinden yaşlar süzüldüğünü gördüm. O sırada Hakan sinirlenmiş, sesini yükseltmiş ve Selin'e "Özel hayatımızı kimseye anlatma. Yaptıysam yaptım, erkeğim ben, bana bir şey olmaz" demişti. Hakan'ın bu kadar utanmaz olmasına şaşırmıştım. En azından dindar bir adam olmasına rağmen böyle şeyler yapacağını düşünmemiştim. O an anladım ki sadakat ve bağlılık ne dine ne de açıklığa bağlıdır. Sadece insanın karakterine bağlıdır. Elif'e olan güvenim sarsılmıştı. Hakan'ın ona olan ilgisini görmezden gelememiştim. O gece Elif'le konuştum. Ona geçmişimden bahsettim. Nasıl bu kadar şüpheci bir insan haline geldiğimi anlattım. Ama artık insanların aynı olmadığını ve kimseyi kimseyle karşılaştırmamayı öğrendiğimi söyledim. Bunun üzerine Elif de Hakan'la arasına bir mesafe koymaya karar verdi. O günden sonra görüşmelerimiz azaldı çünkü bunun ikimizin de evliliği için daha iyi olacağını düşündük. Bu şekilde Elif'le birlikte huzurlu bir şekilde hayatımıza devam ettik. O olayların üzerinden üç yıl geçti.
Elif'le hala birlikteyiz. Ayrılıkçı bir insan olmadığım için gereksiz yere ayrılmamak adına o sorunu çözmek için elimden geleni yaptım. Herkese tavsiyem şudur. Eğer hayatınıza değer veriyorsanız ve gereksiz yere yıkılmasını istemiyorsanız birbirinizle konuşun ve sorunlarınızı konuşarak çözmeye çalışın. Şu anda Elif bir okulda çalışıyor. Ben hala o şirkette çalışıyorum. Tıp okumama rağmen mesleğimin çoğu zaman evde olmamı gerektirmesinden dolayı rotamı değiştirdim ve yaşam koşullarıma göre mesleğimi değiştirdim. Ve şimdi Elif'i hayatıma seçtiğim için mutluyum. Sonunda Elif'le birine güvenme hissini yeniden yaşadım.